Ee, bakıyoruz, S P K'nın bildirimini okuyalım arkadaşlar. Bu hisseden devam edelim. Ee, daha sonra sıradaki hisseden devam edeceğiz. Burada aktarmış olduğum bilgi, yorum, tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir arkadaşlar. Bu bildirimi okuduğunuzu varsayarak kapatıyorum. Kapatıyorum arkadaşlar. Ee, İ D G O'ya ne zaman bakmışız? İdealiste. on beş Ekim'de bakmışız. Çok da eski değil aslında. Çok da eski değil arkadaşlar. on beş gün olmuş. Bir bakalım on beş gün içinde on beş on sekiz gün olmuş. Bakalım on beş gün içerisinde ne olmuş bu hisse. Ee, bin dört yüz, bin dört yüz on. Ee, beş seksen desteği varmış. Yukarıda on bir elli ve on ikisi varmış arkadaşlar. Öyle söylemişiz bu hisseye. on sekiz gün önce. Evet, aşağıda beş seksene dikkat edelim. Yukarıda on bir ve on ikileri var demişiz, değil mi? Bakalım ne olmuş? Böyle demişiz. Bakalım ne, ne olmuş? Evet. Ee, hemen e, girişini yapalım. Evet. Aşağıda dest bak kaçı görmüş burada? dokuz elliyi görmüş. He, aşağıda desteğin önlemini alıp yukarıda yukarıda gidebileceği seviyesi var demişiz. Bu trendi buymuş. Trendi buymuş. Kaça gitmiş bu? dokuz altmışlara gitmiş. Burada da endeks önce geri dönmüş. Bak burada e, fazla herhalde direnç yazmamışız bu hisseye. Burada görebileceği seviyeleri varmıştı arkadaşlar. Bunları görmüş. Orada herhalde endeksten dolayı satış yemiş ama niye böyle yazmışız biz buna bir saniye. beş otuz beş, altı doksan yedi. İşte ara ara sorduğunuz için, sürekli sorduğunuz için böyle oluyor işte. Bakın hisse daha hedefini gerçekleştirmeden hisseye bakmışız. Arada destek direnç bile vermemişiz yani. Bakın en, bir önceki çalışmada altı doksan demişiz. altı on demişiz. beş otuz demişiz. Yani ben bundan sonra ne yapacağım biliyor musunuz? Hiç analiz çalışma yapmayacağım. Yani diyeceğim ki desteği bu, direnci bu. Yani e, sabretmek istiyorsan sabredersin. Yani etmezsen böyle e, bizi de zorlarsın yani. Şimdi bakın bu hissenin arkadaşlar burada bir e, on bir elli ve on iki gitmek istedikleri gitmek istediği bir hedefi var mıymış? Varmış arkadaşlar. Ama aşağıda da beş sekseni varmış. Şimdi bu hisse nereye gelmiş? altı yirmi. Şurada ne var? beş liraları var diyor. Bir saniye bakalım. Evet. Zayıf mı? Ee, yani destekte kalmış ama biraz zayıflığı var tabi. Performans yok. Endeks iyi olursa buradan tepki alımı yapabilir. Şimdi önceki çalışmaya göre de ne, ne yazmışız biz? Yapıştırmayı unuttum ben bunu. altı doksan, altı on, altı doksan, altı on. altı onda desteği varmış. beş otuzda desteği varmış. Bunlar geride kalmış tabii yükseldiği için. Ee, bir bakalım burada desteklerini bir bulalım bunu. Burada desteği varmış. Aşağıda kayabileceği bir seviyesi daha var. Ee, bu hisse hedef görmüş yalnız. Hedefi görmüş arkadaşlar.
Şurada bir trendi var bir saniye. Şuradan gideceğim. Ve şuradan trend çizeceğim buna. Burada direnci var. Ha, buraya kadar gidebilirmiş ama şurada dirence takılmış. Gidememiş. Ee, evet. Gidememiş. Burada dirençlere takılmış. Şurada çünkü güçlü dirençleri var arkadaşlar. Bakın. Şuraya takılmış. Ee, burayı kırması lazım ki daha fazla yükseliş yapsın. Kıramamış. Ee, ya trendi bu. Bu trendi aşağıda gelebileceği seviyesi belli. Yukarıda gidebileceği yeri var. Ama ilk direnç yapmış yani. Bu direnci bir kere hedef görmüş bu hisse. Buralarda oyalanabilir biraz. Aşağı yukarı hareketler yapabilir gibi görünüyor. Bir bakalım. Şöyle haftalık grafikte bir bakalım. Evet. Bence aşağının önlemini almak lazım bu hissede. Bu hisse herhalde şöyle. Biz on iki falan demişiz ama bu herhalde şurada zirveyi mi görmüş? Bir saniye bakalım. E, tabi buralarda hedef görmüş. on liraları falan görmüş. Ee, arkadaşlar bu hissede şöyle görünüyor. Şimdi ben bu hisse hedef görmüş. Aşağı işte düzeltmelerini yapıyor. Kötü seviyeleri var. Oranın önlemini almak lazım gibi geliyor. Görünüyor. Evet. O seviyelerde e, iki etapta ne görünüyor? Hemen söyleyeyim. Bakın şuradaki desteğe kadar önlem almak lazım. Bu hissenin trendi şu zaten. Şu. Bu trend içerisinde dönüyor. Yani şurada spekülatif hareketleri var. Bu da herhalde şöyle olsa gerek. Bunda da hafiften kayma olmuş olabilir. Şöyle, evet. Şimdi bakın böyle bir trend var bunda. Bu trende göre, bu trende göre güçlü desteği neresi bunun? Güçlü destekleri şurası arkadaşlar. Şurası. Evet. Spekülatif hareketleri almıyorum. Burası güçlü destek. Zaten şurası da kesiyor bunu. Kesiyor. Neresi kesiyor? Hemen şöyle ölçeyim. Burada alıcısı burada bunun. Yani bu hissenin aşağıda gelebileceği hala, yani destekte mi destekte. Şu aşağıda bir ufak tefek gelebileceği yeri var. Burası yüzde kaç? Yüzde ona kadar. Buranın önlemini almak lazım. Ee, yani hedef görmüş, hedef görmüş. İleride yükseliş olabilir ama e, yani buradaki kaymayı yapabilir. Performans çok iyi değil. Aşağıda yüzde onu var. Trendi belli zaten. Trendi belli. Şimdi bunun böyle bir trendi var. İleride endeks güzel olursa tabii ki de güzel olur. Ama mevcut endekse göre trendinin direncini yapmış yani. Görmüş. Desteği de burası. Kötü desteği de burası. E, şurası da güzel. Mevcut endekse göre alıcının gelebileceği yer. E, ben bu hisseyle ilgili ne derim biliyor musunuz arkadaşlar? Yani bazı hisselerde ben içimden geçeni söylemek istiyorum. Çünkü e, bazı hisselerin teknikte hani e, şey bulunamıyor. O yüzden o, orada ben içinden geçeni söylerim diyorum. E, şimdi arkadaşlar bu ise direnç görmüş bir kere. Trendi de bu. İleride gidebileceği seviyesi olabilir. Endeks kaynaklı olur zaten muhtemelen. E, olacaktır da diğer hisselerle birlikte. E, ama e, bence şimdilik e, hani aşağının önlemini alıp, çünkü hedef görmüş ya, aşağıya sarkabilirler. Endeks kaynaklı olabilir. Yani yüzde on, yüzde on beş ya buraların önleminin alınması lazım. Mümkünse şu en alttaki desteği, hani endeks kötü olur vesaire, buraya da önlem alınsa fena olmaz. Yani şimdi endeks iyi olursa zaten en kötü buraları görür gibi, yüzde onu görür gibi ama şimdi endeks iyi olur sonra bir kötü olur. Zaten performans da yok hissede. Var mı performans? Bir bakalım. Şöyle. Evet, görüldüğü gibi yani. Tepki yükselişini yapmış. Yapmış tepki yükselişini. Şurada bir yüzde onu var. Bir de tersten bakalım şuna. Evet. Tersten bakıldığı zaman ne görünüyor? Şöyle bir trendi var. Bakın. Düzeltelim şunları. Evet. Görüldüğü gibi. Böyle bir trendi var. Bakın burada spekülatif harekette dediğim yer işte bakın. yüzde on, yüzde on beş demiştim. Bakın burada da teyit ediyor. Ee, şimdi yani bu buraların önlemini alırsın. yüzde on beşe kadar. yüzde on ve yüzde on beş. Ee, yüzde on. Bak burada da zaten yüzde on beş diyor ki beş otuz beşler. beş otuz beşler güçlü desteği. Evet. beş otuz beşler güçlü desteği. Yani bu hissenin burada bir trendi var arkadaşlar. Fazla şey yapmaya da gerek yok. Oraları kırmadan yeni bir yükselişten bahsedemeyiz. Aşağıda beş otuz beşleri var. Oraya önlem almak lazım. beş otuz beşlere kadar kayabilir. Ha yüzde onda da bir desteği var. Ee, onu da yazacağız bir saniye. Şurada şöyle bir ölçelim. İleride endeks kaynaklı yükseliş yapabilir. Bir yüzde onu var. İki tane desteği var bunun. Bir yüzde onu var. Ee, beş yetmiş ve ya beş yetmiş civarı. beş yetmiş, beş altmış, beş altmış ve yüzde on beş, beş otuz beş ya da beş otuz. Yani beş otuz var zaten bakın. Burada da bir beş yetmiş desteği var. beş yetmiş. Ee, dört yetmiş demişiz ama dört yetmiş şu anda burada endeks kaynaklı olabilir. Olabilir mi? Olabilir arkadaşlar. Endeks kaynaklı olur yalnız. Şu anda mevcut endekse göre sorun yok. Yani gelirse yüzde on beş gelebilir. Ama bunun üstüne bir de endeksle alakalı bir problem olursa o zaman daha fazla gelebilir. Evet. Yani şu anda e, dört yetmiş demişiz. Bence kalsın arkadaşlar bunlar. Mevcut e, hali hazırda e, analizi olan yeni bakılmış hisseye tekrar bakıyoruz. Bence biz yukarıya bakalım. Yukarıda zaten burada direnci var. Burayı kıramıyor. altı yetmiş. Ha ne olabilir? Endeks örnek veriyorum. Yükseliş yaptı. Tekrar direnci zorlayabilir. Belki üst banda gider. Şurayı görebilir. yüzde sekiz yüzde sekizi var yukarıda. yüzde sekiz, yüzde onu var. Aşağıda yüzde onu, e, yukarıda yüzde onu var. yüzde onda yedi. yedilerde de çok güzel direnci var. altı doksan yazmışız bakın. altı doksan ama orası herhalde trendten dolayı yedi görünüyor. Ee, başka ne görünüyor? Başka da bir şey görünmüyor buradan. Bir saniye. Şöyle haftalıkta bir bakalım. Burayı direnç yapmış. Direnç burası bakın direnç. Burayı kırarsa kırarsa şurada görebileceği bir seviyesi daha var. Evet, orası da kaç? Burayı kırarsa yalnız, kıramazsa aşağıya önlem almak lazım. Kırarsa yani yükselişi var. yüzde kırka kadar demişiz ama burayı kırarsa arkadaşlar. İsterseniz bunu tekrar takip ederiz arkadaşlar. Burada direnci var. Burayı kıramıyor. Burayı kırarsa söyleyin bakalım, olur mu? Şuradaki direnci o yüzde onu kırıp üstüne kapanış yaparsa, çünkü yeni kırmış. Yeni kırmış yapmış. Kırarsa ileride endeksi olduğu sürece sorun yok işte. E, aşağının önlemini alıp yukarıda o şekilde yükselişi beklense iyi olur. Ya şimdi ben bir şey de diyemiyorum bu hisselere. Ben bu hisseyi burada dirence gelmiş trendinde orada ben azat ederdim yani. Aşağıda da şimdi bakardım yani gelebileceği yerlere. Orada da yerine koyardım. Şimdi sizin yaptığınız işlemler biraz farklı olduğu için yani siz daha fazla yükselecek, gitsin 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 yapıyorsunuz. Ama burada direnci var. Daha önceden takılmış, yine takılabilir. Yani endekste kötüyse zaten aşmasını beklemek doğru olmaz. Ya da stop loss'la beklenir. Hani bu tip şeyler yapmak lazım. Benim diyeceğim şu arkadaşlar, hissenin aşağıda işte gelebileceği seviyeleri belli. Ben dört yetmiş yazmışım, o yine dursun. Endeks kaynaklı gelebilir ee, oraya. Burayı da kırarsa bir şeylerden bahsedebiliriz. Ha, kırdığını varsayalım ne olur? Kırdığını varsayalım ne olur? Ee, onu hemen şöyle bir kırarsa bir sonraki üstteki direnci ne olabilir? Ona bakalım. Vallahi arkadaşlar bir sonraki direnci de şuralar işte. Şuralar, buralarda spekülatif birazcık daha fazla yapabilir belki. Şunu yeniden çizeceğim yalnız ben. Bir saniye. Burası olabilir. Burası da yüzde kaç? Bir bakalım. Burada arada çok fazla direnci var yalnız bunun. Bir burada var. Bir burada var. Şöyle. Şuradaki de, pardon bir saniye yanlış çiziyoruz bir saniye. Tamam burası burası tamam. Burası var. Yalnız şunu çiziyorum. Grafik bozuldu. Evet. Şurası var. Şurayı yapabilir. Tamam, konu belli. Burayı yapabilir arkadaşlar. Burayı kırınca. Yani burayı yapabilme kapasitesi var şimdi. Bunu yazabiliriz. Ee, burası yüzde kaç? Bakın aşağıda yüzde on beş demiştik değil mi hatırlıyorsanız? Evet. yüzde on beş. Bakın yukarıda da yüzde on beş. Yani yüzde on beşe kadar kırabilir, gidebilir görünüyor. Burayı da yazabiliriz. Yani yukarıda görebileceği seviyeler bunlar. yüzde on beşte yazalım yukarıda. Ha, orası güçlü dirençmiş. Orası daha da güçlü.
Orayı kırarsa bir şeyler değişebilir. yedi otuza kadar tepki yükselişini yapabilir yani. Öyle bir durum olabilir. yedi kırarsa yedi otuz yani o civarlar. Buraları kırmadığı sürece aşağının önlemini almak lazım. Ee, peki İ D G O bu şekilde arkadaşlar. beş yetmiş, beş otuz, dört yetmişi var ama o endeks kaynaklı. Hani bu hisse tutar beş otuzlara gelir. Bir de orada endeks düşerse o zaman dört yetmişlere gelebilir. Onu ben silmiyorum. Bulunsun, o her zaman lazım olur belki. Ee, dursun. Şimdi e, sıradaki hisseden devam edeceğiz arkadaşlar.